Şimdi
Yeminle daha başlamadan bütün millet peşimde.
Şimdi sen tam karşı kameraya bak, tam Bayburt'ta.
Şey,
Bugün bize neler yapacağını bir tek tek sak. Haydi bakalım.
bak Bayburt ketesi başta. İncir dolması. Çünkü incir dolması da Bayburt'ta hastır.
Evet.
Ondan sonra paçanga böreği, saray sarması.
O da mı Bayburt'ta? Paçan.
Paçanga yok, İstanbullu.
Paçanga böreği.
<laughs> Ay İstanbullu. Aa, saray sarması, bir de tavuk salatası.
Hı.
Oldu beş.
Şöyle sayayım tekrardan. Bayburt ketesi, incir dolması, tavuk salatası, paçanga böreği, saray sarması.
Evet.
Nasıl buldunuz?
İncir dolması böyle içi cevizli, böyle okkalı, atom gibi bir tatlı mı?
Gör, sürpriz.
Söyleyeyim mi?
Kuru incirin içine ceviz konulup şerbetli yapılan bir tat.
Sürpriz.
Şerbeti yok.
Yani
Şerbeti yok.
Çok kolay.
ne bileyim ben siz evet çok kolay menünüz Engin Hanım.
Hepsi, yemekleri hepsi kolay.
Güler abla kolay mı buldun?
Siz, yani bir tek kete var uğraştırıcı.
Evet.
Aynen.
Evet, çok kolay.
Oğlum.
Paçanga ne zaten hazır içine koyacaksın, hazır yufkayı saracaksın, kızartacaksın. Menüyü beğenmedim. Engin Hanım'a yakışacak bir menü değil ve bu programa da yakışacak, hamaratlığa yakışacak bir menü değil.
Güler Hanım diyor ki korkun benden diyor. on yaşında üç yüz kilo pamuk topluyormuş.
Herkes beni tanır.
Ele de Güler de yatma gece rüyanda ne görüyorsun? O zaman <laughs>
Ay.
direkt emeklilik primleri geçiyor gözümüzün önünden. Hazırsanız evi gezelim mi?
Gezelim.
Bakalım yarışmacımız ne kadar temizmiş, ne kadar detaylara önem veriyormuş.
Gezelim.
Haydi buyurun bismillah.
Hadi başlayalım.
Hanımlar, boşuna aramayın. Benim evimde kir bulamazsınız.
Ne durum filtre?
Birazcık temiz. Yine üzerinden geçilmesi lazım. Davlumbazın borusunun üzerinde tozlar mevcuttu. E, dolapların içerisinde sarı sarı lekeler vardı. Onları kremleyerek bile çıkartabilirdi. Hiç zorlanmaya e, bir süngerle bile alabilirdi yani.
Peteğin alt tarafında, banyoda, dolabında, bir de aynanın üstünde bir ana, o kenarda da vardı. Ben beğenmedim hiç.
Çok fena.
Neresi orası?
Şu peteğin şuraları, şuralar,
Kapının üstü ve makinenin içini görmen lazım
kapının üstü.
Tamam, deterjan gözün üstü şey.
Kadir. Çok fena, çok fena. Şey yok.
Şey bazı yerlerde pas olabiliyor. Pas mı kir mi onu aman ayırt edin ki sonra.
Pas değil, bu bildiğin kir, Kadir, toz. Şuradan çıkıyor zaten sildikçe bak.
Banyodaki petekler kir içindeydi. Hiç ama hiç Engin Hanım'a yakışacak bir ev değildi. Bu kadar iddiaya rağmen bu olmaz.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. Hele gel gel.
Güle güle. Evi dağıttılar mı Kadir?
Vallahi ile o şey o hmm.
Ne? Ne o?
Kız adını unuttum ama bir tane sarı saçlı var ya, bir de onun yanında bir tane gök gözlü var, ele mavi mavi.
He. He.
İkisi ele fena gezdiler ki evi.
Vallahi.
O peteğin paslarına paslarına sürdüler böyle.
Ee, pas, zaten orası çürümüş iyice pas.
Ben de dedim pasından kiri ayır dedin dedim, sonra kavga çıkmasın ortada.
Ha.
Ha.
Oh, iyi demişsin, ağzına sağlık.
İyi de o şey erkek çocuğu o da geldi, o bulaşık makinesi filtrelerine baktı.
He.
Temiz ama dedi daha detaylı temizlenebilir dedi.
Allah Allah.
Artık göreceğiz bakalım.
He, onunkini göre bu az detaymış.
Hmm, göreceğiz. beş metre tavanı varmış ama bağım evi ne kadar temiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Şu artık seni bu kaftandan kurtaralım. Rahat rahat basmanı giy ferah ferah.
Eyvallah. He he, aynen aynen.
Şu mutfağı toparlayalım. Bir senin yer silmeni görelim.
He.
Bir bakalım Engin abla nasıl bez sıkıyor. Hepsini bir görelim.
Kadın dizim rahatsız dedi ya Kadir.
Dizim rahat, sen sileceğim, ben seyredeceğim seni.
He tamam o zaman otur.
Hem de öğreneceğim.
Şş, ben sana sandalye çekeyim, oturduğun yerden yıkarsan sen bizi.
He he.
Menüyü hafif buldular ama. E, Güler bak Güler abla belli etti. Bak Güler abla belli etti. Hmm, tısı o iki tane şey kutsmana.
Güler abla ne yapacakmış?
Bilmiyorum.
Tomatları mı döşeyecekmiş bize?
<laughs> Güler abla çok iddialı.
E inşallah, hadi hadi.
Haydi bakalım. Kalk biz gidiyoruz, üstümüzü değişecek. Kaldığımız yerden En Hamarat Benim de temizliğimizde devam edeceğiz. Sakın ayrılmayın. Geç ablam.
İnşallah ya.